Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas Definitive Edition'ın 3. veya 2. bölümündeyiz. Arkadaşlar <laughs> kaydı almayı unuttuğum için yanlışlıkla bir sürü bölüm ilerledim. Ama yani yine de oyun devam ediyor.
Got caught slipping again.
Bitirmedim yani. Şimdi hemen yine seri bir şekilde görevlerimizi bitirmeye odaklanacağız. Şimdi Big Smoke'a gidiyorum çünkü Big Smoke'un görevlerini neredeyse hiç yapmadık. Hatta Big Smoke'un görevini yapacağım demiştim ben çekmediğim bölümde. O yüzden Big Smoke'unu yapamamıştım. Şimdi Big Smoke yapmaya gideceğiz. Zaten geldik. Big Smoke'un evi yakın zaten bizim her şeye. Aa, bak polis var, buna dikkat. Silah doğrultursam yine de beni döver mi lan?
Nice to meet you. Oh, no. I'm scared.
Polisin umurunda olmadı. Neyse şunları paralarını alalım.
Ah, come on, pay me. I'm a career criminal.
Ve göreve girelim. Görev hangisi? Rayların yanlış tarafı diyor.
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
Selam Carl, umarım meşgulsündür.
You know me, Officer Tenpenny.
Beni biliyorsun memur Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl.
Evet seni biliyorum Carl, senin hakkında her şeyi biliyorum.
I know everything about you.
Don't touch me, pig.
Dokunma bana, çok aynası ellerin üstüme.
That's right, Carl.
Aynen öyle Carl, gözüm üstlerinde.
I got my eye on you.
And like I give a fuck. We're watching you, Carl.
Çok da bilmem neyimdeydi. Seni izliyoruz Carl.
Motherfucker!
What was that all about, babe?
Bu da neydi böyle bebeğim?
You tell me.
Sen söyle.
Oh, hell, man. They got their nose in everything.
Ulan be, burunlarına her şeyi sokuyorlar işte.
Can't shit without Tenpenny taking an interest.
Tenpenny ile ilgilenmekten sıçamıyorum bile, can cehenneme.
The hell with him.
Yeah, I guess.
Evet sanırım öyle.
What's really up?
Gerçekten neler oluyor ki?
Hey, thinking of taking a little ride.
Küçük bir gezintiye çıkmayı düşünüyorum.
3D mentioned a little something that might put us deeper in the game.
Şu üçlü bizi oyun bir şeyden bahsediyor. Çok hızlı konuşuyor lan.
All right, I'm down.
Tamamdır, ben varım. Sürekli varsın.
Where to, Smoke?
Unity Station.
Nereye Smoke? Unity istasyonuna gidiyormuşuz. Herhalde bu görev şeydi. Neydi lan? Heh. Bu görev şey. Lan işte <laughs> motorla falan böyle milleti trendeyken vurmaya çalışıyoruz. O görevdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. O görev galiba.
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cat meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
Bazı Vago elemanları birkaç tane San Fierro pipasıyla bir türlü anlaşma bekliyor.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S.A.
San Fierro mu? Kuzey Meksikalı'nın Los Santos İspanyol adamlarıyla kaynaşmayacağını biliyorum.
Shit, you got me.
That look like them.
Bunlar onlara...
Motherfuckers clocked us.
Bunlar bizi fark etti diyor. Allah kahretsin diyor.
We gotta get those fools.
Bu salakları yakalamamız lazım. Aa, motormuş. Bin Smoke.
Follow that train.
Treni takip et.
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools.
Beni yaklaş CJ, bu salakları vurmak üzereyim.
Roll up on them, CJ, so I can get a shot.
Vur. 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 Biri düştü. Biri düştü. Lan çık. Lan lan. Lan tren yolunda adam var. Hadi hadi canı gidiyor. Hadi öldü oldu. Öldü oldu. Biraz daha hızlı Smoke. Biraz daha hızlı vur. Biraz daha güçlü vur Smoke. Güçlü vur diyorum sanki onun elinde.
Oh, fuck. Oh, I'm coming train.
Lan araya gir, araya gir. Aa! Tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Easy easy easy. Ha, polis peşimizde lan, ben ne yaptım? Vur hacı, vur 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 vur. Vur hadi hızlı bak. Lan hadi lan.
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
Polisler gelmeden gidelim buradan adamım. Aa dur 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 dur. Big Smoke evine götürmeyeceğiz. Hangi silahımın yerine geçecek, buna mı? Ha, tamam tamam. Bu daha iyi bir silah. Bin.
Was it always like this?
Was what always like?
Hep böyle mi? Ne hep böyle miydi?
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool.
That's what I was.
Salağın tekine sordu.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
Lan lan yanlış yoldan gidiyoruz. Ya her yerde bunların arabaları var ya. Hemen diğer göreve geçeceğiz zaten.
Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
Hemen gitsen iyi olur CJ. Bu crash salaklarının seni pisliğe çekmesi istemiyorum.
All right, homie. You be careful with those cats.
Tamamdır kanka, sen o alamanlara dikkat et.
I'ma see you later.
Hadi sonra görüşürüz dedi ve bu görev bitti. Şimdi bir tane daha Big Smoke görevi var. Hadi Big Smoke görevlerine girelim ya. Sadece iş. Smoke yok. Bu garajında yok. Eve gir bayım. Öyle vurulmaz ya.
Hey, CJ! Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
<laughs> Adam arkadaymış.
Chilling? Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
Sen sür.
All right.
We going downtown.
Şimdi şehir merkezine gideceğiz de ne için acaba?
This better not be another cop errand, man.
Umarım bu da başka bir polis işi değildir.
No, man, this is strictly for the homie.
Hayır lan, bu tamamen kankalar için.
I gotta be honest with you, CJ.
Sana karşı dürüst olmam lazım CJ.
We could be getting into some heavy shit, man. What you into, Smoke?
Ağır bir mevzuya bulaşıyor olabiliriz bebeğim diyor.
A lot of shit about to go down, Carl.
Bir sürü şey olacak Carl.
Family's coming back, Ballas pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Families geri dönüyor. Ballas kokain satıyor. Kaybedecek hiçbir şeyleri olmayan Ruslar.
Russian? Yeah, you go figure.
Yeah. You go figure.
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met them.
Oğlum az önce İngilizce konuştu.
Then the wall comes down and we all supposed to be friends. Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Bak Carl, içeri girmeden önce bu iş için var olduğunu bilmem lazım adamım.
Look, Smoke, we go way back.
Bak sonra biz birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz.
We grows, man.
Biz gururluyuz adam.
That's what I'm talking about.
<clears throat> İşte bana bunlarla gel ahbabım hadi.
That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in there blasting, all right?
Bak işlerin kızışmaya başladığını duyarsan içeri ateş ederek gir, tamam mı?
I'm down, dog.
Bana uyar moruk.
Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
<laughs>
CJ, get in here. Oh, there you are. Use some cover. They blasting like fools in this motherfucker. Ice those fools, CJ.
Big Smoke, you make big mistake.
Watch yourself, CJ. I think they pissed. CJ, take the right and cover my ass.
Oy.
Keep it up, baby. That's my dog, making y'all pay.
Şurada da bir tane var. Şura.
Stick with me, CJ. We out of here, baby.
Of. Kalk ayağa. Oo be, bir sürü para çıktı lan.
Stick real close, Carl. Keep your head down. The ass thick as shit in here.
Smoke, you ain't got men are dead men.
Motherfucker, back me up. That's my homie, CJ.
Direkt kafadan vurunca ölüyorlar abi ya.
Homie, you ice cold, baby.
Öyle çatışmaya falan girmeye gerek yok aslında ya. Abi denk getiremiyorum. Dur bekle, dur geliyorum. Hadi Smoke gidelim.
Time to return the favor, baby. Get on.
İyiliğe karşı verme zamanım bebeğim, atla. Atladım. <laughs> Otoparktan aşağı iniyoruz şimdi, ne oldu? Kaçtık yani, kazandık yine. Bu görev bu kadar kısa olamaz. Aynen, kısa olamaz bence de.
They after us on the right, Smoke.
Waste any motherfucker that follows us.
Oo, tamam, bu sefer kendimi gösterme zamanı.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through.
We got bikes on our six.
Ben geliyorum lan, çakkalın yanımdan diyor.
Smash it, Smoke.
Hold on tight, baby.
Ah, Smoke, no!
Aha lan, keşke görseydim orayı. Bana para kazandırdı Smoke. Teşekkür ederim.
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never diss public Transportation again. Damn. Roadblock.
Artık toplu taşımaya hakaret etmeyeceğim diyor.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
The hell with that. We had to lose those cars. Don't worry about that. I know a way out up past Grove Street.
The old sewer tunnel. Oh, man.
Watch our back.
Smoke is more bike.
Ya bu görev çok kolay hacı ya.
Pop they fucking brains out with they chainsaw.
Ananı. Hacı cidden bu görev çok kolay abi. Abi baksana tek dokunuşta düşüyorlar. Fizikleri yok. İmi ak. Ah lan ne yaptı, bize düşecek. Kaç. Oğlum bu tır bunların adamları değil ki. İçindeki adam.
Oh, shit. Now the truck's found us again.
Her yerde gördüğümüz bir tane NPC.
Man, stop being so negative. Focus on the good news.
Such as?
We ain't dead and your trigger finger still works, fool.
İşleri iyi olmuyor diyor.
I think the gearbox is screwed up on this thing. I can't get no speed.
Aha onu vurdum.
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken.
Ha bunların adamıymış.
I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back.
Öyle artık.
Oh, shit.
Of Smoke.
Oh, man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it. Shoot.
Abi arabaların vuran adamı öldürünce bir
Hold on.
Get us up that ramp, Smoke.
bok olmuyor.
I'm on it, baby.
Bak adam bir şey yapamıyor şimdi zaten. Yani bunu vurmamın bir anlamı yok aslında. Öyleyken rahat takılabilirim.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can. Ooh, total dead truck.
Go around them, man.
Screw that. We taking the scenic route.
Aha vurdum. Aa pusu kurmuşlar, pusu kurmuşlar. Smoke. Oh yeah.
Bye, motherfuckers. That's the old sewer up ahead. Shoot out the gate.
Oğlum bir vuruşta
Oh, the gate, Carl, the gate.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up?
Carl bu çocuk bu küçüklükten bu şeyden nefret ediyormuş. Şunu patlatacağım adam gelirse patlayıcı. Patlatayım ya.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
Onları atlattık Smoke. Adamın ayrılsak iyi olacak.
I'll take it another block and dump it.
Ben bir blok öteye gidip.
Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Ha, bu da yani. OG Loc'un görevine geçelim mi? OG Loc bayağıdır yapmıyoruz OG Loc. Cesar Villalpando'ydu. Aha bak. Vagoların. Bunu şey yapalım. Çevirelim. Tamam da Smoke bizi nerede bıraktın ha? Bizi de götürseydin ya. Ha, araba varmış, ben körüm.
Buradan tek atayım mı? Ya. Kapıyı kapatabilirsin bence. Şimdi bir de Ryder. Ryder'a mı gitsek? Ryder'ı da bayağıdır görmüyoruz ya. Önce Ryder'a gidelim abi. Zaten Ryder daha yakın abi. Sonra OG Loc'a gideriz.
Kill that thing.
Direkt şuradan geçelim. Burada boşluk var. Ryder'ın görevi ne ki acaba? Ne?
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Katalizör. Selam Ryder, ne yapıyorsun?
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Zenci o gömdüğüm sıvıyı bulamadım.
It's easy, fool.
Ben de kendi sıvımı yapıyorum. Gayet kolay sakar.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Bir dakika hemen geliyorum.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me.
Geldim.
My wife loves this stuff, man.
Geldim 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 geldim.
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
<laughs> Kapı çaldı da.
And it's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Ryder ne yapıyor? Ne yemeği o ya?
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers.
Öldürmedim zaten.
Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in 5.
Tren miren diyorum, biz tren ne yapacağız? Ha, cephane treni.
You drive, CJ, seeing as you Mr. Driver and all.
Ah, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Ya uçurmadım zaten ya.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
Yola konsantre olacağım da konuşup duruyorsun ya.
You love to give a homie a hard time.
Sus bir.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Şşş.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker.
Aha orada bir şeyler var.
The road. Yeah, here we go.
That's our train, all right.
Lan bizim adamları öldürüyorlar.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Lan eğil.
Şunu da alalım. NPC misin kardeşim? Nerede? Yok tamam, başka yok. Treni ballalardan koru. Koruyayım.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Bir dakika hemen geliyorum.
Look like
Tekrardan.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Şimdi bir de ballalardan koruyacağız ya. Ölmedi lan.
Go check out the train, CJ.
Abi silah mermisi bitti. Dur şuradan silah alayım da.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Biz tam bindikten sonra tren
Throw me some boxes, CJ.
atayım. Ha güç. Atamadım bunu. Telefondayken bunu rahat rahat
Damn, not so hard. Keep them coming. Shit, I nearly dropped that one. Oh, yeah.
hepsini atalım ya. Sadece bir tane kaybettim. Tut bunu.
And another one. Okay, CJ, that's all I can carry. Hop in the car and stab out, fool. Man, we got one time on our tail.
Polisler 3 yıldız. Ha spreyciye gideceğiz. Araba şey olsun. Yani polislerden kurtulalım. Polis molis yok da.
Take this, you punk one time.
Var da onlar da çok gerizekalı polismiş. <laughs>
Head back to Grove Street, fool.
Arabanın rengi güzel oldu işte bak, yeşil herhalde. Yok. Gözükmüyor, karanlık.
Man, it's a family car, Carl.
Canım azalmış. Ballalar vurmadı da vagolar vurmuş olabilir.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Okay, later then.
For life, CJ. For life, you heard?
<laughs> Ömür boyu görüşeceğiz zaten diyor. Tamam. <clears throat> Bir daha şey yapalım. Sam amcayı soymak. Ha, soyguna gideceğiz yine. Herhalde.
Hey, Ryder.
Selam öyle bu zenci çakır keyif iyi olmuş Ryder.
Low. Ryder!
Yeah, CJ.
Evet CJ bana liseyi neden bitirmediğimi söylesene.
Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10.
Çünkü sen 10 yaşından beri uyuşturucu satıyorsun adama.
No, that ain't it.
<laughs> Yok değil.
<laughs> 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller
Çünkü balla rengi giydi diye sen o hocaya el kaldırdın.
<laughs>
colors.
No, that ain't it either.
Ondan da değil.
It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man.
Çünkü ben bu saçmalık için fazla zekiyim adamım.
I am the real deal, fool.
Ben işin erbabıyım salak.
OG.
Evet, ben bir dahiyim.
A genius.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> Evet.
Who has more straps than anybody?
Kim herkesten daha fazla silah olur? Bütün silahlar kimde olur ha?
Who has all the straps, huh?
A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga.
Çok silah alan bir adamdan.
The army.
Orduda.
Let's go.
Yeah.
Yeah.
Get that out of my
Yeah.
Go hit the wet.
face, man. You know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
Aha, soyguna <laughs> gidiyoruz. Soygun görevlerini hiç sevmiyorum. Çok sıkıcı oluyor. Normal düzgün bir görev olsa bari. Bu görevi de yapalım, bitirelim.
You think you can roll this van without killing us both?
Sence ikimizi de öldürmeden bu kamyoneti sürebilir misin?
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clock on the Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Saatli çalışan bir ninja gibi çok güvenilir birisidir.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Bırak şunu. Küçük kardeşimi kaybetmişim zaten.
Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies.
Yeah, yes.
Abi nereye gittik be?
You know where you at, fool.
Bu arada ben kilo veriyorum. Yemek yesem iyi olacak. Videoyu bitirmeden bir yemek yiyelim. Yani cidden kıracağım, yıkacağım herhalde. <laughs> Ona bilerek vurdum ama bak. Yoksa vurmam, bence arabayı çok iyi sürüyorum tabii ki de.
This is the spot. National Guard Depot.
Mekan burası. Ulusal Muhafız Deposu.
Man, this shit look real serious.
Bu iş çok ciddi gözüküyor.
Are we up for this?
It's National Guard, fool.
Biz buna hazır mıyız?
Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs.
Düğmeyi vurarak ön kapıyı aç.
Hey, what's cracking now?
O ne lan? Düğmeyi vurdum, gel.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
İntihar görevi oldu.
Yeah, open for business. Back that van up in here. Oh, you want?
İkisini de öldürdüm. Şimdi forklift'e bineceğiz ve kutuları taşıyacağız galiba.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates. Okay, homie, let's load this shit up.
5 kutu yükleyeceğiz. Yok artık ya. <clears throat> Hadi hadi. Biraz hızlı yapalım ya şu işi. Bizlik iş değil bunlar. Çok kolay. <sighs> Şu an Ryder'a hiç adam gelmedi. Adam can oynamadı yani resmen. İndir. İndir. Tamam, adam şimdi çatışıyor.
Shit, CJ. Shit. They got more crates outside, CJ.
Dışarıda daha fazla kasa var CJ. Tamam, alırım. Ha şunlar. Bir tane daha, iki tane bunları da alacağız, bitecek. Ryder ölecek lan. Dur oğlum. Tamam tamam.
It's too many damn weekend soldiers.
Hemen şunu da doldurayım, bir dakika bekleyeceğiz. Hemen. Geldim. Ama hemen birazdan geri gidebilirim. Çünkü ya da bu görevi hemen bitirelim.
Come on, CJ. We got enough.
Sonra çıkacağız.
CJ, get up front and drive us out of here.
Zaten bitecek bu görevden sonra bildiğiniz gibi. Hadi kamyonete binelim. Ya.
I'm moving up.
They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
Bunlar pes etmiyor diyor.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crack.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at 'em.
Bak sana çarptı polis. At bir tane. Ya çık ya. Ya çık. Ya senin Allah belanı.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Birini patlattım.
We got the guns. You ain't no gangster, homie. You what, smooth? You don't want no trouble. I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie.
That shit was tight.
Tight. Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Geldim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle oyun videosu izlemek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
It's only a little gun.
Hangi oyunu çekmemi istediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de.
You remember me after all, huh?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.